Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 30 Kasım tarihine geldik ve sıfır otomobillerdeki son fiyat değişikliklerini paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere artık yarın ayın 1'i itibarıyla Aralık ayının fiyatları gelmeye başlayacak ama gelmeden önce arkadaşlar Peugeot ayın 25'inde sadece 308 modelindeki fiyatlarında indirim yapmış. Bunu paylaşalım. Bilin, Aralık ayındaki reaksiyonu tekrar bakacağız. Şöyle ki arkadaşlar, 308 başlangıç Aktif Prime 1617'den 1 milyon 490'a 127.500 indirim. Allure pakette 167.500 indirim. GT pakette ise 150.000 liralık indirimle gördüğünüz gibi 25 Kasım'daki fiyatlara gelmiş. Bakalım Aralık ayında neler olacak? Gelmeden önceki son değişiklik ayın 25'inde sadece 308'de. Bu detaylardan haberiniz olması için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımıza da abone olun. Detaylardan haberiniz olsun böylece. Hoşçakalın.